Herkese merhabalar. Yasime'nin mutfağından selamlar, sevgiler kıymetli takipçilerim. Bugün sizlerle bol cevizli ve üzümlü, mis gibi portakal aromalı anne keki yapalım. İnanılmaz pratik ve lezzetli bir kek. Kesinlikle videomu izlemenizi tavsiye ediyorum. Sizleri çok fazla bekletmeden hemen yapım aşamalarına geçelim. Kekimiz için uygun bir yoğurma kabının içerisine dört adet yumurtayı alalım. Yumurtalarınız büyükse üç adet de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Benim yumurtalarım biraz küçüktü. Ben dört adet kullandım. Üzerine bir buçuk su bardağı toz şekeri ilave edelim. Ve şeker ve yumurta köpük köpük olana dek çırpalım. Kullandığım su bardağı ölçüsü her zamanki gibi klasik su bardağı iki yüz milim. Genelde bir su bardağı kullanırım. Keklerde ölçüm bu şekildedir. Yalnız bugün mini fırın tepsisinde hazırlayacağım için keki ölçüyü biraz arttırdım. Tam ölçüdür arkadaşlar. Ölçüm şaşmaz. Sizler de bu ölçülere sadık kalırsanız aynı sonucu alabilirsiniz. Evet, bakın yumurta ve şeker köpük köpük oldu. Şimdi yavaş yavaş diğer malzemeleri ilave edebilirim. bir buçuk su bardağı yoğurt, bir buçuk su bardağı sıvı yağ alıyorum ve tekrar çırpmaya devam ediyorum. Yoğurt ve sıvı yağı da güzelce karıştırdıktan sonra diğer malzemelerini eklemeye devam edeceğiz. Bu mevsimde hazırlanan keklerde ben portakal ve limon aromasını çok seviyorum arkadaşlar. Keke inanılmaz bir lezzet katıyor. Bugün kekimizde portakal kabuğu rendesi kullanacağız. Evet, bakın gayet güzel karıştı. Şimdi bir adet e, portakal kabuğunu rendelemiştim. Onu ilave ediyorum. Daha sonra kekimizde bugün karbonat kullanacağız kabartma tozu yerine. Bir tatlı kaşığı dolusu karbonatı küçük bir kasenin içerisine alalım. Üzerine çeyrek limon suyu sıkarak bu şekilde köpürtelim. Bu işlemi yapmamızın nedeni karbonatın kekimizin lezzetinde acımsı bir tat bırakmasını ve rengini sarartmasını önlemek arkadaşlar. Bu çok önemli bir detay. Bunu mutlaka yapın. Evet, bakın gayet güzel köpürdü. Şimdi onu da karışıma ilave edebiliriz. Ununu da eleyerek ekledikten sonra toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım. E, portakal aroması keke çok yakıştığı için ekstra vanilya kullanmıyorum arkadaşlar. Sizlerin de kullanmanıza gerek yok. Bu şekilde yeterli olacaktır. Unu elememizin nedeni de kekimizin daha güzel kabarmasını sağlamak. Şimdi mikseri düşük devirde açalım ve kısa süreli karıştıralım arkadaşlar. Bu aşamada çok fazla karıştırmamıza gerek yok. Kısa süre karıştırmamız yeterli olacaktır.
Bu arada küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz yorum kısmına küçücük bir emoji dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyorum siz kıymetli takipçilerimden. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Videolarımı da paylaş butonundan dilediğiniz kişilerle paylaşabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kek harcına son olarak bir çay bardağı iri çekilmiş ceviz içi ve bir çay bardağı çekirdeksiz üzüm ilave ediyorum. Üzümleri daha önce güzelce yıkayıp kuruttum arkadaşlar. Bu aşamada artık mikseri kullanmayacağım. Mikseri kaldırdım. Bir spatula yardımıyla bakın şimdi sizlerin de gördüğünüz gibi dıştan içe doğru küçük dokunuşlarla hamuru söndürmeden karıştırmaya devam edelim. Malzeme listesini her zamanki gibi videonun açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan da detaylı bir şekilde bakabilirsiniz arkadaşlar. Yalnız her zaman belirttiğim gibi malzeme listesine direkt bakıp videomu izlemeden tariflerimi denemeyin lütfen. Videoyu izleyerek daha güzel sonuçlar alabilirsiniz. Evet, bakın hamurun kıvamı harika oldu arkadaşlar. Ne çok koyu ne de çok akışkan. Tam ölçüdür. Kesinlikle ölçülerin dışına çıkmadan bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, kek harcımız hazır. Şimdi fırın tepsisinin öncesinde margarinle her tarafını yağladım ve hazırlamış olduğum kek harcını tepsinin içerisine alıyorum. Spatula yardımıyla hamurun tepsinin her tarafına eşit miktarda yayılmasını sağlıyorum. Ve daha sonra tepsiyi bir iki kez salladıktan sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına keki pişmeye gönderiyorum. Kekimiz pişti. Benim fırınımda yaklaşık kırk dakika sürdü arkadaşlar pişmesi. Pişme süresini siz kendi fırınınıza göre ayarlayabilirsiniz. Altı üstü tabiri yerindeyse nar gibi kızardı. Gerçekten inanılmaz lezzetli ve çok pratik bir kek. Bu lezzet beni alıp çocukluğuma götürüyor. Sizler de bu şekilde anne keki seviyorsanız ve anne keki özlemi duyuyorsanız mutlaka bu tarifi deneyin derim. Portakalın verdiği o güzel aroma ve karbonatın verdiği bir lezzet var arkadaşlar kekte. Ben çok seviyorum bu lezzeti. Şimdi kekimizin ilk sıcaklığı çıktı. Dilimleyerek sizlerle dokusunu da paylaşmak istiyorum. Bakar mısınız? Dilimlerken hiç zorlanmıyorum. Pamuk gibi yumuşacık bir kek oldu. Bu kekin lezzetini kesinlikle abartmıyorum arkadaşlar. Denedikten sonra sizler de bana hak vereceksiniz. Gerçekten anne eli değdiğini hissedeceksiniz bu keki yerken. E, çay saatlerinizde ya da çocuklarınızın beslenmeleri için rahatlıkla hazırlayabilirsiniz. Çok pratik ve çok lezzetli bir kek. Evet, şimdi bakın sizlere iç dokusunu da göstereceğim. O kadar güzel kabardı ki yumuşacık pamuk gibi enfes bir kek oldu. Bakın şimdi yakından da göstereceğim sizlere.
Tek kelimeyle muhteşem oldu. Bir tarifimizin daha burada sonuna geldik. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.